Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mıço. Bugün sizinle birlikte tekrardan DLS 2025 oynayacağız. Ve yeni bir transferimiz var. Kim o da? William Saliba. Baktım transferlere geldi. Param da 2790 ya 2800 gibi bir şeydi işte. Kararsız kaldım, alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı? Geri aldım. Ve şimdi tekrardan video çekeceğim. Çekiyorum hatta. Yarın da atabilirsem yarın da video yapacağım. Geçen atmıştım ama cumartesi günü attım. Pazar atamadım. Bir yere gittik. O yüzden atacaktım ama normalde. Bugün yine tekrardan DLS 2025'e devam ediyoruz. Bu arada o hangi videomdu ya? Demiştim ya 100 abone olursak bizim tarlada saha yapmıştık. Orada maç yapacağım demiştim. Onu yapmakta yani kararsızım, ya öyle 100 abone olursam belki yaparım, belki yapmam. Hiç belli olmaz. Şu an abonelerden hiç hiç artış yok. O bir tane short sattım. Gördünüz mü? Ronaldo ile 37.1 metreden. Efsaneydi o maç. Ve kırmızı kart. Maçımıza dönelim. Eder Militao kırmızı kart. Uuu, bir gol atmışız. 27 metreden Kevin De Bruyne atamam. Ya çok vurdum, nasıl savunmadan dönüyor. Uf, yavaş geldi. Donnarumma. Uzun gönderdi lan oğlum, sağ kanata niye atıyorsun, orada kimse yok ki. Alisson'a doğru atacağım. Uzaklara gönderdim. Donnarumma kaleden çıkıp cevap verdi. Mbappe ve gol ama offside. Başladı tekrardan maç, pası tası Mbappe olmadı, De Bruyne. <clears throat> Pası o kim? Pası Mbappe. Mbappe. Mbappe, Saliba. Theo Hernandez. Uy. Gol oluyordu. Batistuta. Alisson. Alisson. Mbappe'ye gelmedi. Mbappe, neden zıplamıyorsun? Bellingham. Uy. Direkt. Çektim. Ah. Nasıl ya? Nasıl ya? Keşke doğrultup çekseydim ya. Tekrar Alisson.
Şu tam ortaya geçip tekrar uzattım. Oğlum Van Dijk, Batistuta ve offside. Bu arada yorumlara farklı oyunlar da yazabilirsiniz. Onları da oynayabilirim. Ama lütfen ki lütfen korku oyunu yazmayın. Aynı böyle normal oyunlar yazın oynayabileceğim yani. Korku oyunu olmasın, ne yazıyorsanız yazın. Farklı oyunlar söyleyin, ben oynayayım. Şöyle hemen Kane. Başka Gündoğan alalım. Sonra Trippier. Var yok. Başka yok. Doğru düzgün adamlarım yok yine koyayım. Başladık tekrardan maça. Barella. Süker vuramadı. Tekrar Barella. Süker. Kane. Kane. Hakimi. Oğlum ta nereye geliyorsun? Saliba, Batistuta, De Bruyne. Hakeme değiyor top, hava atışı. Hakimi. De Bruyne. De Bruyne kaptırdık topu, Van Dijk verdi Batistuta. Van Dijk alamadı, Bellingham. Çekti Bellingham. Uy, uy. Gene direkt ve yanalar. Salah. Alisson. Uzun attık. Salah zıplasana ya. Trippier. Göğsüyle alıyordun normal. Göğsünle alıyordun normalde Alisson'un topunu. Lewandowski girecek oyuna birazdan ve dışarıya. Lewandowski girdi oyuna. Onda da Teva çıktı. Joao Cancelo girdi ve Alisson tekrardan Lewandowski'ye doğru alamadı. Van Dijk, iki şaka, Joao Cancelo. Batistuta, Bellingham. Bellingham, Alisson. Alisson'un gücü işte bu. Van Dijk tekrar pas hatası De Bruyne, Lewandowski. Oğlum nasıl offside? Van Dijk. O kimdi lan? Taç. Niye durdurdun? Yusuf. O nasıl isim Yusuf? Vinicius Junior girdi oyuna. Alisson'a doğru atacağım tacı. Alisson. Oğlum o nasıl vuruş? Oh, dışarıya. Ya Alisson öyle vuruş mu olur ama ya.
Kane olmadı, Van Dijk, şaka. Kane offside. Ezberlemişim artık oyunu. Valverde. Hakimi. Kane, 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 Harry Kane, Harry Kane. Sol kanada geçtim. Harry Kane açtım ortayı. Çektim. Uuu. Direkten döndü. İlk şaka dışarıya. Donnarumma. Valverde. Pas hatası Saliba. Lewandowski. Van Dijk De Bruyne aldı ama tekrar Valverde. Batistuta. Batistuta gidiyor. Çıkarttım kaleciyi. Batistuta iyi aşırtamadı. Vinicius Junior. Oy. Oo. Boş kaleye atamadı. Ödüm koptu atacak diye. Oha, öyle pozisyon mu olur ya? Lewandowski ve o ikinci yarı 1-0 yendik. Ben daha ilk yarıya gireceğiz sanıyordum. Ve hemen ikinci maçımıza geçelim. Upamecano, Llorente boş. Geç. Hemen takımımızı yükseltelim. Ay hatta canını yükseltelim. Lan oğlum ne tez böyle oldu De Bruyne'yi işte alak. Hakimi. Evet. Hadi başlayalım. Ne oldu lan? Lan oğlum bir an şey gitti sandım. Neyse boş ver, hadi başlayalım. Şuna bak, galibiyet veya beraberlik, mağlubiyet, mağlubiyet ki. Bunun Osimhen'i niye 81'lik acaba? Ya herkese Neymar Junior geliyor, bir bana gelmiyor ya. Keşke bana da gelse Neymar ya. Direkt alırım. Tekrar ikinci maçımızda başladı Rudiger. Ne duruyorsun oğlum, ne duruyorsun? Havadan Osimhen değil Saliba. Bruno Fernandes. Verdi Mbappe, Mbappe, Mbappe üstten dışarıya. İyi oynuyor ha. Benim bir tane siyah formam vardı ya. Ben onu değiştirdim, beyaz yaptım. Ya her maç yaptığımda hep o <laughs> Aa, siyah diyorum. Siyahı değiştirmedim, o çizgili çizgili olan o kırmızı sarılı formam var ya, onu değiştirdim. Yani her maç yaptığımda ya siyahlı çıkıyor ya da o parçalı forma çıkıyor. Başka çıkmıyor. Ben de sinirlendim, beyaz yaptım.
Osimhen tekrardan gidiyor. Osimhen, Osimhen dışarıya. Oğlum sende Osimhen varsa, ay sende o 81'lik Osimhen varsa bende de 84'lük Osimhen var ha. Normalde 83'tü de yükselttik. Mbappe ve gol. Dream FC 1. Maalesef. <clears throat> Pardon. Barella, Mbappe. Hadi beraberlik golü arıyoruz ama olmadı. Mbappe'den pas hatası, Mbappe. Uf, yanlış attım. Donnarumma. Joao Cancelo. Uzun gönderdi sol kanada. Van Dijk pas hatası, Hakimi. Neymar tekrardan aldık topu. Salah, Salah oğlum nasıl isten ya? Nasıl dışarıya ya? Donnarumma. Donnarumma. Uzun gönderdi. Ama niye yazmıyor? Yanlış yere vurdum ya. Başladı tekrardan maç. Süker. Salah. Bruno Fernandes ve dışarıya. Bir an dedim acaba ikinci gol mü geliyor? Alisson. Mbappe alamadı. Süker. Mbappe. Anlam. Rüdiger bir dur dağıtım ya. Donnarumma. Cancelo. Bana bir ya bir gün oynarken transferlere bir Hakan Çalhanoğlu ya da şey gelse, bir tane sol bek oyuncusu gelse alırım diyecektim. Dedim de öyle derken de gol yedik. Müthiş. 2-0. Efsane bir maç. Ve ilk yarı. Kime alsak? Gündoğan gir. Son. Ondan sonra ilk şaka gir Barella'nın yerine. Ondan sonra Cuma. Mecbur adam yok doğru düzgün, Leao yok. De Bruyne'nin yerine Rafa Leao'yu aldım. Oho. Tekrardan başlıyoruz. Salah, ilk şaka. Mbappe olmadı. Donnarumma. Hakimi, Leao. Mbappe kaydı ayağımıza. Süker. Ya nasıl dış ay son Süker diyorum son ya. Ya nasıl dışarıya atıyorum bilmiyorum ki ya.
Donnarumma. Theo Hernandez. Son. Leao. Mbappe. Defanstan dönüyor. Lamine Yamal. Benzema'yı nasıl almış lan bu? Salah, Salah. Oğlum nasıl ya? İkide bir dışarı çıkıyor ya. Bıktım ya. Donnarumma. Uzun gönderdi Theo Hernandez. Haaland. Şimdi Haaland da atar, iyi olur. Saliba. Haaland da değdi top. Tekrardan Haaland. Çıktı kaleci. Ne dedim? 3-0. Bravo takımıma. Gurur duyuyorum takımımla. Xhaka, Mbappe. Son orada gelmedi Rudiger'den Vinicius. Vinicius'tan Van de Ven. Van de Ven'den Donnarumma. Donnarumma'dan Bastoni uzun gönderdi. Saliba alamadı, Benzema ve offside. <clears throat> Saliba havadan gönderdim. Ya al onu ya. Haaland, Theo Hernandez, Donnarumma. Dışarı taç olmadı. Cancelo, Lamine Yamal, Fernandez, Donnarumma, Van de Ven. Van de Ven uzun gönderdi. Bastoni. O kim, onu yazmadı. Taç. Mbappe kullandı. Theo Hernandez açtı ortayı. Salah. O vurmasaydı goldü ya. Lan Salah geçsen orada. Ya niye duruyorsun oradan ya? Belki gol olacaktı. Bastoni tekrar. Theo Hernandez. Haaland. Pas hatası Van Dijk. Van Dijk'tan Muhammed Salah. Rudiger. Donnarumma. Van Dijk. Salah. Lan oğlum bari bir tane gol atam ya. Bu da dışarı. Çok iyi. Artı 2. Çok iyi. Atarım ya. Donnarumma. Uzun gönderdi ve ikinci yarı. 3-0. Çok kötü. Bu arada söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hemen adamları canlı yükseltip bu video da burada son bulacak. Yarın belki yine çekeceğim ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.